Merhaba ben Erol. Bu videoda telefonum olan Redmi K20 Pro'nun arka kapağını değiştireceğiz. Şöyle bir arka kapak aldım telefona. Fakat baktığınız zaman gerçek telefonun rengi mavi, bununki beyaz. Ne alaka diye soracaksınız. Zaten kapakta ya da başlıkta bunu gördünüz aslında. Buraya fazla uzatıyor gibi oluyorum. Bu kapağın iç tarafını ısıtıcı ile birlikte eriteceğim ve buradan çıkartacağız. Çıkarttıktan sonra arka kapağımız artık şeffaf bir kıvama gelecek. Yani içi tamamen gözükecek. Sonra yapacağımız işlem ise K20 Pro'nun arka kapağını sökeceğiz. Zaten üstünde kırıklar var. Hem de bu da bahane olmuş oldu. Kırıklarla birlikte söktükten sonra arka kapağı, bu saydam kapağımızı arka kapağa monte edeceğiz. Zaten K20 Pro ya da Mi 9T Pro modellerinde ön kamerada motorlu bir sistem bulunuyor. Motorlu sistem sayesinde arka kapak da şeffaf olduğu için daha güzel bir görüntü elde edeceğimizi söyleyebilirim. Burada dediğim gibi ilk yapacağımız işlem bu arka kapağı saydamlaştırmak. Eğer ki bu arka kapağı saydamlaştıramazsak sıkıntı olur. Bu arka kapağı boşu boşuna çıkarmış oluruz. Çünkü bu telefon ana telefonum. Ana telefonum olduğu için böyle yapmak daha mantıklı diye düşünüyorum. Bunu çıkardıktan sonra direkt arka kapağı monte edeceğiz. O zaman her zamanki gibi lafı fazla uzatmayacağım. Burada arka kapağımızı değiştirmek için büyük ihtimalle Serdar abinin yolunu tutacağım. Çünkü ben bunu şu an yapacak kapasitede donanıma sahip değilim. O yüzden dolayı Serdar abinin yolunu hızlı bir şekilde buradan tutuyorum. Aradaki aşamaları zaten göstereceğim. En son tekrardan gelmiş olurum. Haydi görüşürüz. Şimdi kapağımız burada. Telefon da burada. İkisi yan yana. Yeni gelen kapağımızın jelatinini sökeceğiz ısıtıcı ile birlikte. Serdar abi de yanımda. Serdar abi de bulunan cihazla birlikte hem ısıtıcı hem de lehim aracı olan cihazla birlikte ilk önce kapağı ısıtacağız.
Lehim istasyonu.
Ondan sonra ısıttıktan sonra saydamlaştıracağız. Bunu buraya kenara koyacağız. Ardından telefonun arka kapağını çıkartacağız. Zaten kırık gördüğünüz gibi. Kırık olduğu için de hem de bahane olmuş oldu bu da bana. Serdar abinin yardımıyla birlikte halletmiş olacağız. O zaman yavaştan yavaştan
İşimize başlayalım.
Herkese tekrardan merhaba. Bütün adımları tek tek izlediniz. Xiaomi telefonum arkasını gördüğünüz gibi tamamen şeffaf bir hale getirdim. Öncelikle şu zamana kadar zaten bu fikir aklımda vardı. Hatta bundan sonraki fikir de ikinci el parçalarla birlikte yeni bir telefon toplamak. Yani bütün parçaları dışarıdan alıp sanki bilgisayar toplar gibi bir telefon toplamaya çalışacağım. Fakat bu uzun zaman sonra, şimdi değil yani bir yıl sonra falan büyük ihtimalle bunu da yapmış olurum. Her neyse, asıl konumuza gelelim. Arka taraf gördüğünüz gibi tamamen şeffaf oldu. Kapağı şeffaf yaptığımız için içi tamamen gözüktü. Bunun yanında pop-up kamerasının koruyucusu vardı. Bu koruyucuyu kestik. Motorlu mekanizma tamamen rahat bir şekilde karşımızda duruyor. Bunun sayesinde yani eğer ki o koruyucuyu kesmeseydik motorlu mekanizmayı görmeyecektik. Motorlu mekanizmanın gözükmesi ve anakartın bulunduğu kısmın gözükmesi gerçekten biraz daha hoş oluyor. Fakat başka yere gittiğiniz zaman otobüste, metrobüste ya da metroda şöyle bir sorun oluyor. Yani insanlar telefonu şöyle ters çevirdiğiniz zaman tip tip bakıyor telefona. Telefonu arkasını yaptırmadan bu şekilde mi kullanıyor? Burada maalesef ki arka kapağın şeffaf olduğunu bilmiyor fakat bazı insanlar bu şekilde düşünebiliyor. Ama tabii ki de hafiften biraz karizma duruyor mu? Bana göre biraz duruyor fakat daha demin dediğim olay da karşıma çıkıyor. En çok zorlandığımız kısım, aslında hiçbir yerde zorlanmadık. Sadece ikinci el olarak aldığım için biraz pisti telefonun içi. Özellikle yan tarafları da pisti. Ve bunları tek tek temizlemek benim için biraz zor oldu. Gerçekten arka kapağın soyulması, bunun yanında telefondan arka kapağın çıkarılması çok çok kolay adımlardı. Hatta arka kapağın tekrar birleştirilmesi bile neredeyse bize hiç yormadı. Sadece telefonun kapağının iç kısmını temizlemek özellikle o da yordu. Normal telefonun çerçevelerindeki pislikleri temizlemek o biraz daha beni zorladı diyebilirim. Kısacası dostlar, siz de arka kapağı bu şekilde şeffaf hale getirebilirsiniz. Ama sakın garantisi vesaire bir şey varsa bunlara adım atmayın. Zaten büyük ihtimalle bunun hani 100.000 kişi izliyorsa bir ya da iki kişi yapar. Bununla uğraşır. Benim gibi boş bir insandır. Onun dışında fazla kişinin bununla uğraşacağını düşünmüyorum. Ama gerçekten güzel oldu diyebilirim. Dostlar, böyle videolardan haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.